Suç olacak açıklamalar da var. Tabii onu takip etmiş değilim ama Meral Akşener bir tavır aldı. Dedi ki hepsine dedi evet demem. Bakarım dedi fezlekesine göre, yani adamına göre bir tavır alırım. Bir ara yol bulmaya çalışıyor Meral Akşener. Ne yapacak? Hiçbir fezlekeye bir şey demem dese bu sefer o HDP'liler de onlar da kendine bir çeki düzen vermiyor. Yani illaki damara basma, irrite edici hareketler yapma. Ya bir gün hatırlıyorum bir kadın milletvekiliydi HDP'nin, polise tokat atıyor. Ya bu ne çirkin bir şeydir ya. Kendi tabanın böyle hoşlanabilir. Karşı taraftaki insanlar da düşüneceksin. Rahatsız oluyor karşı taraftaki insanlar. Yani bu nedir bir hakkını savunurken illaki agresif olma, o çeşit şeylere girmen mi gerekiyor? Böyle çirkin tavırlara. Ben milletvekiliyim, polise tokat atıyor. Ya bunu öbür partilerin milletvekilleri yapabiliyor mu böyle bir şey? Yapıyor mu yani? Olur mu böyle bir şey, hakkın var mı senin ya? Bilmiyorum ben konuşmalar. Onları takip etmiş değilim ama hani fezlekesine göre bakacağım dedi Meral Akşener. Ya tam zaten zor durumda Meral Akşener. Bir ara yolu düşündü. Gene Yavuz Ağıralioğlu dedi işte fezlekeler gelince tabii ki tavır alırız dedi. Meral Akşener bir denge bulmaya çalıştı. Şimdi sen tam böyle bir noktada bir de senin müttefikin, yani İYİ Parti müttefikin senin seçilmende de müttefikindi Meral Akşener. Siyasi ahlaka göre, şimdi sorunun özüne geliyorum. Siyasi ahlaka göre Ekrem İmamoğlu Meral Akşener'i bu şekilde zor duruma düşürme hakkı var mıydı? Ne siyaseten buldu bir açıklama. Dedi ki tabanımdan işte rahatsız olanlar oldu dedi. İşte o da demokrasi, bu da demokrasidir. Bir ara yol buldu. Yani boşa çıkarttı aslında Ekrem İmamoğlu'nun hamlesini. Ama bu ayıp değil mi ya? Sen müttefikin, biliyorsun ne kadar zor durumda olduğunu. Sen şimdi Kürtlere açılım yapacaksın. Yani oldu bittiye getirip Meral Akşener'e açılım yaptıracaksın. Yani o Selahattin Demirtaş demiş ya böyle ittifak işte bir arada görüntü vermekten kaçınıyorlar filan. Sen şimdi ne hakkın var oldu bittiye getirmeye? Hani o tiyatroya gitmişti hanımlar. Nasıl olmuştur? Kemal Kılıçdaroğlu'na söylemişsindir. Beraber konuşmuşsunuzdur. Demişsinizdir ki hanımlar gitsin tiyatroya. Bir tepki oldu. Bir fatura dolmuştur CHP tabanından ya da karşı taraftan ama kendi kendinize karar verdiniz. Sen kalkıp da orada mesela Kemal Kılıçdaroğlu'nu oldu bittiye getirsin. Ayıp olurdu siyaseten. Bu Meral Akşener senin partinden de değil ya başka partiden. Biliyorsun onun tabanının ülkücü olduğunu.
Son durumdaki ne kadar sıkıntılı bir konumda olduğunu biliyorsun. Bir ara hamle bulmaya çalıştığını, yani ittifakı bozmamaya çalışıyor, bir taraftan tabanları rahatsız etmemeye çalışıyor. Tam böyle zor bir noktada sen böyle kalkmışsın orada. Diyorsun ki şimdi buradan ben bir hamle çekerim, oradan bir puan toplarım. Siyasi ahlak neyin gerektirir? Oradan da oy mu aldın HDP tabanından? Dersin ki ya ben bir müteşekkirim. Ben bazı açılımlar yapmam lazım. Bazı açıklamalar yapmam lazım. Kendi başına yaparsın, faturasını da kendin ödersin. Oradan toplayacağın primi de kendin toplarsın. Cumhurbaşkanı adayı olduğun zaman, diyelim ki aday oldun, aday aday oldun. Oradan bir puan beklersin. Ama kendi bedelini kendin ödediğin şeyle. Siyasette böyle bedelsiz bir şey yok. Bir kısım tabanından oy kaybedeceksin. Birileri hoşlanacak, birileri hoşlanmayacak. Kendin bir açılım yapacaksan bir de ha bugüne kadar yani Kürt meselesiyle alakalı ben daha bir çözümü nedir bilmiyorum. Nedir Ekrem İmamoğlu'nun çözümü? Hanımlar tiyatroya gitsin. İktidar belediye başkanlarını görevden aldı. Ona karşıyız. Başka? Temelde nasıl çözeceksin bu meseleyi? Kürtlerin hakkı nedir sana göre? Mesela eğitim hakkı var mıdır yok mudur? Arkadaş bir şey söyle. Ne kadar olsun eğitim? Bir şey söyle. PKK-HDP bağlantısıyla alakalı nedir? Bir fikrin var mı? Söyle. Burada bir şey söylemek yok. Böyle madrabazlıklar. Meral Akşener üzerinden puan toplama. Hani son dönem bir deniyor ki Mansur Yavaş aslında şu anda şeyden daha ön plandaymış Ekrem İmamoğlu'ndan. Böyle siyasi atraksiyonlar filan. Ama bak bu madrabazlıkla böyle olmaz. Devlet adamı arkadaş ya da hani çok böyle ince siyasetler, çok büyük kavrayışların olmayabilir dış siyaset, iç siyasetle alakalı. O zaman da dürüst, ahlaklı, karakterli olacaksın. Ve karakter müttefikin olan ve senin partinden de değil. Bir parti başkanını onun iznini almadan kendi başına böyle bir oldu bittiye getireyim. Ha bu çok çirkin. Bundan sonra mesela Ekrem İmamoğlu'na karşı benim fazla bir şeyim yoktu. Şimdi Mansur Yavaş 2023'te Cumhurbaşkanı olsa ben rahatsız olmam. Yani hani ben şeriat devlet isterim, böyle alim, <laughs> ulema vesaire vesaire öyle isterim de şimdi öyle bir şey yok. Yani şu ortamda desen ki şu mu şu mu olsun, kim daha ehven görünür? Bana Mansur Yavaş ehven görünüyor. Yani bir de adam dava sahibi. Yani geçmişten hakikaten ben Mansur Yavaş'ın bir deprem bölgesine gittikten sonra ertesi gün tatiline devam edeceğini ben beklemiyorum. Yani o kadar bir milletin derdiyle dertlenir. İçine işler o kadar.
Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı olsa ehven uygun gelir. Yani en ehven nedir dense Mansur Yavaş olabilir. Ekrem İmamoğlu'na da o kadar bir şeyim yoktu ama yani diyordum ki ya büyük bir şey yapamaz ama büyük bir yanlış da yapmaz. İşte şu gerilim azalır memleketteki. Böyle bir laikçi bir takıntı hastalıklı o çeşit bir laikçiliği de yoktur. Ne olacak işte 3-5 sene memleket bir normalleşir. Ama ha böyle madrabazlığını görünce yani şimdiden sonra ben Ekrem İmamoğlu'na muhalifim söyleyeyim. Madrabaz arkadaş çok çirkin ya, bu karakter zaafı var ya, ahlak zaafı var ya, bu çok kötü ha. Ve bir noktada tam da hani o kadar düşünüyorum ama bu Cumhurbaşkanlığını düşünüyorsa Meral Akşener'in de adım adım geldiğini görmüştür. Böyle itibarının yükseldiğini. Hani bir de Meral Akşener'e böyle birlikte koştuğu öbür rakipçiye ufak bir çelme takma gibi de oldu mu? Yani fiil olmuş. Böyle o kadar hani aklı etti düşündü. Şu Meral Akşener'e de ufaktan bir çelme takayım gibi <laughs> o çeşit bir şey düşünmüş. Ya da Meral Akşener zor duruma düşerse düşsün. Ben oradan puan toplarım ya. Ya da böyle düşünmüştür. Yani bir mim koydum. Zaten adam pek, pek böyle bir marifet olan, böyle büyük bir kavrayış olan bir devlet yöneticisi, bir dünyadan anlayan şöyle işte Turgut Özal'ı düşünün, Erbakan'ı düşünün, Demirel'i düşünün. Demirel sonradan rutine bağladı, sonradan bozdu. Demirel en baştan bayağı hedefleri vardı. Ya geziyor adam uçakla işte şuralar yeşil, şurada hani işte ekinler ne durumda. <laughs> Onların hepsini takip ediyordu Demirel. Erbakan'ın aklı fikri nasıl memleketi kalkındırırımdı. Turgut Özal'ın o zaman başbakanlık sistemi, o başbakan olmadan önce onun planları hazırdı memleket kalkındırmak için neler yapacak. Bu İmamoğlu'nda öyle bir şey yok. Muhtemelen Mansur Yavaş'ta da öyle bir şey yoktur. Ama Mansur Yavaş ahlaklı adam arkadaş. Hiç daha Mansur Yavaş'tan bu çeşit bir şey ben görmedim bile. Gayet ahlaklı, düzgün bir adam. Meral Akşener de var ya çok karakterli ha, onu söyleyeyim. Yani normalde gene bu İslami bakışla ben şimdi erkek olması lazım yönetici. Şey öyle yani Bismillah. Er-ricalu kavvamune alen nisa. Erkekler kadınlar üzerine yöneticidir. Ama Meral Akşener Karakter olarak ha bu kadar yıldır siyaset yapar. 28 Şubat döneminden hatırlıyorum ben Meral Akşener'i. Yahu Meral Akşener ayarı gerçekten o kadar cesaretli, karakterli, şahsiyetli. Şöyle düşünüyorum, böyle bakıyorum siyasetteki herkesi getiriyorum. Diyemiyorum ki ha bu Meral Akşener'den üstün. Böyle Meral Akşener çok düzgün bir karakteri var ablanın. Ama işte bu erkekler, yani yönetici erkek olması lazım. Şöyle geçmişe doğru baktığın zaman şimdi dersin ki o zaman Necmettin Erbakan Hoca, Turgut Özal, bunların çok büyük şeyleri vardı, fikirleri vardı memleketi nasıl kalkındıracağına dair. Meral Akşener'in mesela o çeşit de çok fazla şey yok ama duruşu çok düzgün bir kere, onu söyleyeyim. Bu Muhsin Yazıcıoğlu da öyleydi. Muhsin Yazıcıoğlu da çok düzgün karakterliydi. Arkadaş şu ülkücü camiadan gerçekten bir abi çıktı. Muhsin Yazıcıoğlu. Bir de abla çıktı. Selamünaleyküm.